2026 LGS mentörlük takvimini başlatıyorum. Eğer çocuğunuz 8. sınıfa geçtiyse ya da sen bir LGS öğrencisiysen kendine şu soruyu sormuş olabilirsin. Bu kadar uzun süre nasıl odaklanacağım? Ya da belki de şöyle düşündün. Nereden başlayacağım? Hangi kaynak? Ne zaman? Ne yapmalıyım? İşte bu videoda sizi tüm bu karmaşadan kurtaracak bir rehberle tanıştıracağım. 2026 LGS mentörlük takvimini başlatıyorum. Bu yıl bu kanalda size sadece sıradan videolar değil, bir sistem sunacağım. Her hafta bir mentörlük videosu, her ay farklı bir tema, her öğrenci için yol gösteren mentörlük adımları. Ama hepsi bu değil tabii. Veliler için özel rehberlik videoları. Bunun yanında Telegram kanalında aylık, haftalık PDF'lerle rehberlik edebilecek kaynaklar. Öğrenci için hedef takibi ve uygulama önerileri, Telegram üzerinden 2026 LGS Mentörlük Grubu linki profilimde var.